Şimdi bir rezum cerrahisine giriyoruz. Rezum son derece etkili ve yeni bir en son teknoloji. İyi huylu prostat büyümesi tedavisinde en son teknoloji. Minimal invaziv bir teknoloji. Burada şunu vurgulamak lazım. Herkes bunu soruyor çok haklı olarak. Tekrarlama oranı ne? Ameliyatın tekrarlama oranı ne? 5 yılda tekrarlama oranı %6 gibi küçük bir oran, küçük bir rakam. 80 gramın üzerindeki prostatlar veya 30 gramın altındaki prostatlarda da ameliyat sonrası ciddi bir etki görüyor hastalar, bunu ifade ediyorlar. Daimi kateter yani daimi sonda kullanan hastalarda rezum sonrası ortalama 15 gün içinde %80'den fazlası Foley kateterden yani sondadan kurtuluyor. Şimdi biz bir rezum başlıyoruz. Şimdi burası prostat, bakın şu tam burası erkeklerde meninin çıktığı yer. Buradan sperm çıkıyor. Burası prostat başlıyor. Burada bir duvar var önünde gördüğünüz gibi. Ben iniyorum, yüksek mesane var. Bakın bu orta lob dediğimiz mesaneyi kapatan bir yer, doku. Bunlar da her iki yan lob var. Bu hastada ilaveten bir de taşları var. Ama bu taşları rezumdan sonra yapacağız.